Aldanmayın ne söylerlerse size, inanın sonunda zararı çok olur bize. Kara bulutlar çökmeden üstümüze, haydi Özbağ, haydi Korpınar, haydi Çimeli, el ele verelim, harap ettirmeyelim bu eli. Düşmüşler servetlerine, servet katma derdine, senin benim canım onların neyine? Sahip çık toprağına, suyuna, geleceğine. Haydi Özbağ, haydi Korpınar, haydi Çimeli, el ele verelim, harap ettirmeyelim bu eli. Paraya pula meyil verip aldanma, susma ver mücadeleni geri durma. Bak sonunda iliç gibi olma. Haydi Özbağ, haydi Korpınar, haydi Çimeli, el ele verelim, harap ettirmeyelim bu eli. Karalık Çanakçı Gocüz'den çoğuna, uyuma Kırşehir uyuma. Zehir karışacak bak suyuna. Haydi Özbağ, haydi Korpınar, haydi Çimeli, el ele verelim, harap ettirmeyelim bu eli. Bilmiyor musun siyanur denen zehiri, yıllar geçse de geçmez tesiri. İleride tehdit edecek Kırşehir'i. Haydi Kırşehir, haydi Özbağ, haydi Çimeli, el ele verelim, harap ettirmeyelim bu eli. Yusuf Evran'ım tehlikeyi sezerim, devlet büyüklerinden yardım isterim. Toprağıma suyuma zehir karışırsa ben ni derim? Haydi Özbağ, haydi Kırşehir, haydi Çimeli, el ele verelim, harap ettirmeyelim bu eli.